Su temin hattındaki arızada sona geliniyor. yirmi beş Eylül'de yeniden su akışı sağlanacak. Su temin projesinde meydana gelen arızanın giderilmesi çalışmalarını yerinde görmek üzere Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'la Başbakan Ersin Tatar, tamirat çalışmalarının yürütüldüğü gemide incelemelerde bulundu. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, tamiratın sonuna geldik. En geç yirmi beş Eylül'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne su basmaya başlayacağız ifadelerini kullandı.
Projeyi son ana kadar en ciddi şekilde yürütmüştür ve tamamlama aşamasına getirmiştir. Ve yirmi beş Eylül'de de fiilen tamamlayacaktır ve suyu inşallah tekrardan veriyor olacağız o tarih itibariyle. Ben bu vesileyle tüm kurum ve kuruluşlarımıza, Tarım Bakanlığımız, Sayın Tarım Bakanımız başta olmak üzere, D S İ, Devlet Su İşleri Genel Müdürü, tüm kamu kurum ve kuruluşlarımız, Sayın Başbakan Ersin Tatar birlikte çok etkili bir çalışmayı yürüttük. İnşallah bundan sonra da bu çalışmalar çok etkin bir şekilde yürüyecektir. Birlik ve beraberlik, dayanışma sürdüğü müddetçe yüklenici firmamız ve ilgili tüm ekiplerimiz, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza ben yürekten bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Burada projeyi izlerken de şunu gördük. Bu projenin iki yüz elli metre altında boruların aşağı indirilmesi, çıkarılması, şu anda beş borunun demontajı tamamlanmak üzere dördüncü boruda ve sonrasında da hemen montaj aşamasına gelinecek. Son derece teknoloji yoğun bir çalışma yürütülmekte. Siz basın mensupları da aslında bu çalışmalara fiilen şahitlik ettiniz. Belki birazdan da yine edeceksiniz. Aşağıda robotlarla, ileri teknolojilerle ve uzay teknolojileriyle son derece nokta atışı yapılan çalışmalarla bu faaliyetler yürüyor. Bu Türkiye'nin de geldiği gücü göstermekte. Teknolojik olarak da ve denizde yaptığı faaliyetler olarak da. İnşallah biz buradan şu mesajı da yine vermek istiyoruz. Karadeniz'de bulduğumuz çalışmalardaki elde ettiğimiz başarılı sonuçları inşallah Doğu Akdeniz'de de yine Kıbrıs'ta da birlik ve beraberlik dayanışma içerisinde çalıştığımızda burada da bu güzel haberleri de alacağız. Bu güzel haberlerde yine hem Türkiye hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizle de inşallah paylaşacağız. İnşallah o günlerde yakın. Şu anda tatbikat devam ediyor biliyorsunuz Kıbrıs'ta. Yine Kıbrıs açıklarında Türk Silahlı Kuvvetleri ile yine Kıbrıs birlikte yürüttüğü, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin birlikte yürüttüğü Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası. Biz gemiden de Mavi Vatan'dan da buradan Mehmetçiklerimize de selam olsun diyoruz. Bu çalışmalarımız inşallah çok daha güzel günlerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de habercisi olacak.
İnşallah.
Yeter ki biz bir beraber ve dayanışma içerisinde olalım. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın da yine son derece yakından takip ettiği bir proje. Kendisine de yirmi beş Eylül sözünü fiilen vermiş durumdayız. Çok yakinen Sayın Cumhurbaşkanımız da bunun takipçisi olacaklar. İnşallah yirmi beş Eylül'de de bunun açılışını da yapıyor olacağız.
Başbakan Ersin Tatar da yirmi beş Eylül'de Türkiye'den tekrar akacak suyun hayırlara vesile olmasını diledi.
Su temin projesi bildiğiniz gibi iki bin dokuz yılında başlamış. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla. O zaman Doktor Dervişoğlu Kıbrıs'ta Başbakan, ben Maliye Bakanı, büyük bir heyecanla projenin gelişmesini takip ettik. Hamdolsun iki bin on beş yılında Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın yaptığı açılışla kesintisiz olarak su Ocak iki bin yirmi tarihine kadar Kıbrıs'ta Girne bölgesinde Geçitköy Barajı'na akmıştır ve Kıbrıs Türk'ünün gerek içme gerek tarımsal faaliyetlerinde kullanması için yılda yetmiş beş milyon metrekare su Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne akmıştır. üç beş aydır bildiğiniz gibi bakım, tamir ve onarım çalışmalarını yürüten Türkiye Cumhuriyeti'nin Devlet Su İşleri Dairesi ve aynı zamanda yüklenici firmaya çok teşekkür etmek istiyorum. Türk hükümetine, başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve yardımcısı Fuat Oktay Bey'e, Tarım ve Orman Bakanı'na, Sayın Pakdemirli'ye olağanüstü şartlarda şu anda hep birlikte bu gemide ve etraftaki gemileri izliyoruz. Az önce bilgisayarda denizin bin altı yüz metre kadar derinliğinde, dibinde yapılan çalışmaları robotlarla birlikte asma boruların tekrar suyun akması için yapılan düzenlemeyi, bütün bunun mühendisliğini, bütün bunun gerçekten muhteşemliğini gördük. Dolayısıyla bir kez daha burada çalışanlara yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne inşallah yirmi beş Eylül'den sonra tekrar akacak olan suyu hayırlara vesile olması temenni ediyorum. Ve tabii ki Doğu Akdeniz'deyiz. Anamur'un hemen yanındayız. Burada Mavi Vatan'da bir kez daha Türkiye ile birlikte Kıbrıs Türk halkının, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin büyük projelere vesile olması, beraber hareket etmemiz Hem Doğu Akdeniz'deki az önce Sayın Fuat Oktay'ın da söylediği gibi Karadeniz'den sonra buralarda inşallah zaman içerisinde gaz, petrol gibi zenginliklerin bulunmasında ve bu bölgedeki hak ve çıkarlarımızın korumasında ve şimdi de bu su projesiyle Kıbrıs'ımıza akıtılacak olan suyun hem halkımızın nimetinde suyu kullanıma aynı zamanda da tarımsal faaliyetlerimizde çok büyük ivme kazandıracağını bir kez daha buradan Türk kamuoyuyla da paylaşmak istiyorum. Türkiye'ye bir kez daha teşekkür ediyoruz. Böyle büyük bir projenin tamamlamasında gösterilen yakın ilgi, alaka ve özveriyi bir kez daha takdir ettiğimizi ve dolayısıyla bu coğrafyada Doğu Akdeniz'de birlikte hareket etmenin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için de ne kadar önemli ve gelecekte bu işbirliğinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin daha da büyümesi, güçlenmesi ve Kıbrıs Türk halkının Kıbrıs'ta refah ve esenlik içerisinde yaşamını sürdürmesi için işte bu şekilde bir anlayış, bu şekilde bir çalışma ve dolayısıyla bir kez daha sizlere teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, bir, ben şunu da ifade etmek istiyorum özellikle. Eğer bu birlik ve beraberlik ve dayanışma devam ederse inşallah hemen içme suyunun akabinde tarımsal sulamayla ilgili de Kıbrıs'ın sorununu inşallah çözüyor olacağız. O konudaki zaten Sayın Başbakan'la da görüşmelerimiz, Tarım Bakanımızla birlikte e, bu çalışmaları da yine gözden geçirmiş olduk. E, inşallah o müjdeleri de yakında veriyor oluruz inşallah.
Evet.